İlk gününe maalesef üzücü haberlerle başlıyoruz. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinden yürek yakan bir deprem haberi 4.17 sıralarında.
Bir tane arabanın hali bu.
Enkaz altındayız.
Ne gerekiyorsa karşılamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
İnsanlar içinde yardım edin diyor.
Sesimi duyan var mı?
Arkadaşlar Hatay'a çıktık. Ankara'ya gideceğiz.
Saat şu anda gece 3.
Evet, gece 3 otogardayız. Esenler Otogarı hepiniz bilir, İstanbul'un en büyük otogarı. Buradan bilet yok hiç.
Bir tane bile bilet yokmuş arkadaşlar. Geldik ettik Hatay için baktık.
Hiç yok.
Bütün yakın yerlere baktık.
Yani o 10 liralık
En yakın Ankara'ya bulduk.
Evet, o 10 liralık bilet denilen biletler de arkadaşlar AFAD ekibine ait özel olan biletlerden. Yani bizimle hiçbir alakası yok. Biz direkt gönüllü olarak kendi isteğimizle çıktık. Hatay'a bilet bulamadık. En yakın Ankara'ya bulduk. Ankara'dan da inşallah Adana, oradan da Hatay'a. Yani elimizin uzanan yere gitmeye çalışacağız inşallah. Allah nasip ederse. Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul'dan kalkıp Adana'ya geldik. Arkada Fariz var. Fariz gel. Yanımda Arda var. Arda benim çok eski arkadaşım. Kendisi Adanalı, zaten buralı. Direkt Bay Doktor'un yanına gelip gecesinde sabahına da Arda ile buluştuk. Şimdi çadır yerlerinde dolaşıyoruz. İhtiyacı olanlara, ihtiyaç sahibi olanlara elbiseler, kıyafetler, battaniyeler getirmeye çalışıyoruz. Kendi aramızda WhatsApp gruplarımız var. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buradan sonra da Allah nasip ederse Hatay'a geçeceğiz. Çünkü Adana'da hani çok fazla hani ihtiyaç var ama Adana'da çok fazla yok gibi. Doğru muyum Arda, sen buralısın.
Evet, doğru.
Ama Hatay öyle değil arkadaşlar. Hatay'a o kadar çok fazla ihtiyaç var ki nasip olursa da akşam biz de oraya gideceğiz. Bu videoları da size paylaşıyorum ki gerçekleri görün diye. Çünkü haberlerde yayınlananların çoğu gerçek değil. İnanın 10.000 tane, 20.000 tane ölü yok, daha fazlaları var arkadaşlar. Burada kendi gözlerimizle görüyoruz ve hani bunlara rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden de tek isteğim evlerinizdeki battaniyeleri, sıcak tutacak şeyleri yollayın. Saçma sapan şeyler yollamaya çalışmayın. Cidden iğrenç şeyler çıkıyor kolilerin içinden. Hani siz yapmayın. Bu kadar. Burada arkadaşlarımızla birlikteyiz. Yardıma ihtiyacı olan şeyleri listeliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Alıyoruz, kendi arabalarımızla getiriyoruz. Bir izleyici takipçilerimiz de var, böyle genç kardeşlerim, onlar da korkmuşlar, onlarla beraberiz. Bakın onlar bile bir şeyler yapmaya çalışıyorlar yani arkadaşlar, görün ne haldeyiz. Bakalım inşallah bir şeyler yapacağız değil mi Faris? Dostum.
Aynen öyle. Geldik arkadaşlar, inşallah Allah'ın izniyle belli başlı eksikler varmış. Bir kısmını bıraktık, bir kısmını daha yapacağız. Ondan sonrasında Hatay'a, Adıyaman'a devam edeceğiz.
Küçük büyük elimizden ne geliyorsa arkadaşlar bakalım ve sizlerle de paylaşacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. İnşallah.
Selam yolla buraya.
Merhabalar, buradayız.
Gelecek gelecek.
Gelecek. Çek bizi abi. Toros Parkı'ndayız. Fariz'le arkamızdaki ekip arkadaşlarımıza yardım etmeye devam ediyoruz. Yardım yerlerinden, yardım etmek isteyen kişilerden battaniyeleri, kıyafetleri alıp tek tek böyle yerlere götürüyoruz. Akşam da Allah nasip ederse Hatay İskenderun'a gideceğiz.
İnşallah öğlenden sonra birkaç saat sonra İskenderun, Adıyaman, gücümüz yettiğince her yere gidip her şekilde destek olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Kesinlikle. Arkadaşlar Adana'da elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık ama hani şöyle söyleyeyim. Hatay'da, Adıyaman'da, Maraş'ta, Antep'te daha fazla yardıma ihtiyaç olduğu için şu anda Hatay İskenderun'a gidiyoruz. Çünkü Adana hani size şöyle söyleyeyim, kötünün iyisi durumunda. Hani koordine edilmiş durumda yani, hani böyle sağlanmış durumda. Biz daha çok ihtiyacı olan bölgelere gitmeye çalışıyoruz. Bakalım şimdi yola çıktık Allah'ın izniyle bir yarım saat, bir saate, pardon 1,5-2 saate oradayız inşallah. Size de gittiğimiz yerleri çekip göstereceğim. Burada kim var kim yok, ufak büyük, elimizden geldiğince yardımda bulunacağız.
Evet arkadaşlar, deprem bölgesine geldik. İçeride insanlar var. Bakalım inşallah yardımlarımızı ulaştıracağız. Bu soğukta insanlar sokakta kalmasın diye belediye böyle bir yer yapmış.
Biz de buraya kendi imkanlarımızla, ellerimizde artık ne bulduysak yardım yerlerinden alıyoruz, kendimiz alıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ve buralara getirmeye çalışıyoruz.
Bakalım elimizden ne geliyorsa yapacağız. Doğru muyum Faris?
Aynen öyle inşallah.
Arkadaşlar geldik buraya, yardıma geldik. Arkadaşlarımız orada solda. Elimizde avucumuzda ne var ne yok getiriyoruz. Faris de burada. O da kendisi yeni çocuğu doğdu, ona rağmen halen daha burada.
Merhaba arkadaşlar. Hala buradayız diye mücadele ediyoruz.
Hani helal olsun diyorum kardeşim, Allah razı olsun.
Eyvallah kanka, cansın.
Elimizden gelenin ardına koymuyoruz. Hatay'dayız şu anda. Arda da bizlerle birlikte orada, görüyorsunuz zaten. Bizim gibi gönüllü olarak buraya gelen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen enkaz yerlerine gitmekten yerine bu tarz yerlere gelip insanlara yardımda bulunun. Enkaz yerleri çok kötü durumlarda çünkü. <laughs> Şunlara bak. Arkadaşlar benim gibi buraya gönüllü olarak gelen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen enkaz yerlerine gitmeyin. Enkazdan çıkan insanlara yardım etmeye gidin. Çünkü oradaki profesyonel ekiplerin ayaklarının altına dolanmış olmayın. Biz şu anda Hatay'a geldik. Hatay Expo'dayız. Burayı bilenler bilir. Buraya elimizden geldikçe yardım yapmaya çalışıyoruz ama burada çok fazla battaniye, halı vesaire gibi sıcak tutacak şeylere ve yiyecek ve içeceklere ihtiyaç var. Sizden tek isteğim yardım edin. Arkadaşlar şu anda enkaz olmuş bir yerdeyiz. Daha net yakından görünmüyor. Bakın mesela örnek bir tane arabanın hali bu. Bizim şu anda burada bulunmamız bile risk ama yardım yerlerine çok yakınız diye buradayız. Çok üzücü bir durum ya. Şuraya baksanıza. Bakın daha içlere girelim istiyorsanız gelin. Diyecek hiçbir şey kelime bulamıyorum ya. Bak camimizin haline bakın ya. Camimizin haline bakın. Arkadaşlar şu anda burada enkazdan çıkmış insanlara yardıma gidiyoruz. Ve o esnada size yolları da göstermek istiyorum. Bakın o kadar kötü. Biz enkazdan çıkan insanlara yardımda bulunmaya gidiyoruz.
Sağdakileriyle soldakinin arasında ne fark olabilir amına koyayım ya?
Evet.
Müteahhit.
Alp'e mesajlar geliyor. Alp'in WhatsApp grubu var. Hatay'da deprem bölgesinde olan insanların adreslerini alıyor. Biz de direkt arabayla yiyeceğimizi içeceğimizi alıp o yerlere götürmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar şöyle.
Evet, Alp'in drone'unu aldık. Arda, ben, Faris. Belki drone için ihtiyaç vardır diye enkaz altındaki yerlere soracağız. Ya sonra bir tane adres aldık. Yiyecek ve içecek götürmemiz gereken yerler var. Oraya götüreceğiz. Ama gitmeden size şuraları göstermek istiyorum. Faris de var yanımda burada, görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, ilerisi düğün salonu çökmüş ve çok kötü.
Burası düğün salonu. Belki görmüşsünüzdür. Şuradan tabelaları göstereyim. Şu anda haberlerde gördüğünüz yerlere direkt net olarak kendi ellerimizle, kendi imkanlarımızla yardım etmeye gidiyoruz. Yani şu günlerde beraber olmamız lazım. Başka hiçbir şey söylemiyorum bakın. Bakın buradan çıkartılan insanlara yiyecek bir içecek, ihtiyaç ne gerekiyorsa karşılamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi gideceğiz bakalım.
Aynen. Dur ben de yardım edeyim.
Abi burası çok kötü ya.
Alabileceğim mi?
Alırım alırım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam oraya, direkt oraya mı götürelim? Abla hepsini size getirdik biz.
Getirdik aslında.
Tek seferde
Siz aslında bunu
böyle yardım yapılmaz arkadaşlar. Böyle atarak böyle yardım yapılmaz. Bu şekilde yardım olmaz.